Teklifin içeriğini merak ediyor.
Evet, bugün üçüncü Dünya Savaşı savaş senaryosu yapacağız. İlk önce bir kez yapmıştım ama bu sadece konuşmalı bir savaş senaryosu. İyi seyirler. Savaşın başlama sebebi Ukrayna ve Rusya savaşıdır. Bu savaşın başlama sebebi Ukrayna'nın NATO'ya dahil olmasını isteği ama Rusya'nın izin vermemesidir. Böylece Kırım'a da baskın yapılmıştır. Yapılmıştır. Rusya ise Ukrayna'yı bitirmek istiyordu. Bundan dolayı savaş ilanını ederek başlar. Ve hemen toprak alımlarına başlar.
Samimiyetsizliğini gösteriyor. Heyetinin prim yaptığını.
Oralarda top, komşu şehirlerden toprak alarak hemen başlar.
Günü saat on birde Millet İttifakı da
Poltava, Lozova'ya girer. Ama Amerika'daki destekler sayısı Ukrayna biraz daha artışa girer yine de. Sonra Amerika'nın destekleri daha fazla gelince daha hızlı gerek Rus topraklarının üstüne girerler. Ama Rusya ya buna izin vermeyecektir. Çin'den gelen yani kargolar sayesinde daha güçlü olmuştur Rus askerleri. Ve hemen seri bir şekilde saldırılara başlıyorlardır. Kiev, Kiev'e ulaşmak üzerelerdir. Ama sonra Rus
Komisyonuna gelmesi ardından
sonra Ukrayna'dan gelen askerler ona geri püskürtür. Ama Ruslar geri saldırır ve Kiev'i neredeyse çevirmek üzerelerdir. Hedef Kiev'i çevirmektir. Yani Ukrayna'nın başkentini çevirmektir. Bu sırada Belarus ise, ise Ukrayna'ya savaş ilan eder ve hemen Ki Kiev'e saldırmak için, için her yeri sarar. Bu sırada Amerika'nın destekleri Kiev'e gelir ve Belarus'un çevirdiği yerlere hemen saldırılar başlar. Ve saldırılar başarılı olur. Kiev çevrilmiyordur. Hemen Belarus'a saldırılar başlar. Belarus, Belarus maalesef ki yenilmek üzeredir. Yenildiği için de, de savaştan çekilir. Rusya tek kalmıştır. Ve Ukrayna'da seri bir şekilde saldırıyordur. Ve diğer hedefi ise Kırım'ı geri almaktır. Kırım'ı geri almak için hemen yirmi bin askerle Rusya'ya saldırırlar ve Kırım geri alınır. Ama Rusya ise üç yüz bin askerle gelir ve Kırım'ı iki gün içerisinde geri alır. Ve oradan hemen saldırılara devam eder. Saldırılar bu sefer daha seri geliyordur.
Önüne zamlı maaş geçmeden
Ve Kiev'de neredeyse çökecektir.
Kapıları kapattı. Gerekçe olarak da enflasyondaki düşüşü gösterdi.
Ve Ki Kiev şimdi de sarılır.
Fiyatlar artmaya devam ediyor. İlk aydan zamlı maaşlar
Ve Belarus topraklarına da girer. Ukrayna'nın aldığı Belarus topraklarına. Sonra Kiev yani neredeyse sarılmak üzeredir. Sonra Rus üç yüz bin Rus askeri ise Kiev'e saldırır ve Kiev alınır. Ukrayna maalesef artık kaybetmiştir. üç yüz binlik asker, kalan askerler ise elli bin bir şekilde hemen saldırılara başlarlar. Son, son yerlere girmek üzerelerdir. Ve son şehire geldikleri an Ukrayna son direnişlerini yapar. Direnişte sadece çok az direniş yapmışlardır. O sırada Rus askerleri hemen saldırarak Ukrayna'yı dünyadan siler. Ama sonra ise Ukrayna isyan eder ve küçük küçük isyanlar başlar. Bu isyanlar çok güçlüdür. İsyanlara Amerika'da yardım eder.
ayırmak zorunda kalıyor.
Belarus ise Rusya'nın yanında olarak savaşa katılır.
Bir daha Araladığı
Rusya'ya destek verir ama yine de Ukrayna gibi saldırımlara başlar.
enflasyondaki düşüşü hissedemiyor. iki bin on beşe kadar olduğu gibi maaşlara altı ayda bir zam yapılması.
Şu an şu an Ruslar bayağı güçsüz kalmıştır. Çünkü savaşa girmişlerdi. Da, daha yeni savaştan çıkmışlardı. Ukrayna ise bu kadar küçük olsa bile bağımsızlığı ilan etme kararı almaz. Çünkü çok küçüktü. Kendi topraklarını geri istiyordu Kırım hariç.
Bir şekilde
Ve hemen saldırılara başlanır.
Geçen yıl bir Ekim'de Profesör Doktor
Kırım da neredeyse geri alınır. Ama Kırım normalde kabul edilmiyordu ama Ukrayna sonra onu da almayı kabul eder.
yapacağız demek istiyorlar demişti.
Ve hemen Rusya'ya saldırırlar ve kendi topraklarını geri alacaklar derken
Bir şekilde ücret ve fiyatların dondurulmasıdır. Buna ön hazırlık
kendi Rusya Kırım'a geri saldırır ve Kırım bizim olmak zorunda, diğer topraklar sizin olsun der. Ama tabii ki de kendi topraklarını da geri alırlar o sırada.
Doktor Duran Bülbül haklı çıkıyor ara zamlara.
Belarus'un da toprakları geri verileceğini söylerler. Ve bu maalesef ki kabul edilir. Yoksa yok olabilir. Şu an sınırlar tekrardan normal olmuştur. Ama Rusya'nın yeni kazandığı toprak Kırım'da. Artık Kırım Rusya'nındır. İlk savaş bitti. İlk bölüm yani bitti. Umarım beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.